Bir şey vermezler. Bir şey vermezler. Yani bence yirmi dört olur. Ama az bir şey değil yani.
Ben asgari ücretli çalışmıyorum ki, emekliyim. Emekli maaşına verse.
yirmi dokuz olsa iyi olur yani.
yirmi beş milyar eder. Ben alıyorum on üç lira para alıyorum, emekliyim. iki bin beşte emekli oldum. Bize hiç bir dokunan yok. Hep memur memur.
Yetersiz. Az. Yani hayat pahalılığını görüyorsunuz. Hiçbir şey yetmiyor. Ne gelecek? Ne kadar gelecek? otuz bin liranın altında az bence. Ama gelecek zam yirmi üç yirmi dört bin lira anca yaparlar.
Ama Avrupa'ya kıyaslarsanız asgari ücret bin üç yüz seksen lira, benim ev kiram yedi yüz altmış euro, sigara on euro, hesaplayın artık. Yani bir tek bu Türkiye değil yani. Asgari ücret, asgari ücret diye her tarafı Avrupa'da aynı, burada aynı yani. Ama her şey pahalı. Avrupa'da da olsun, burada da olsun.
Şu, şu iki bin yirmi beş yılında e, girmiş olduğumuz ekonomiye bakarak olursak e, malum hayat şartları, ev kiraları, e, yaşam bayağı zorlaştı. Devle-, devletimizden ricamız, yani asgari ücretli bir vatandaşın rahat geçinebilmesi için, huzurlu yaşayabilmesi için, e, minimum otuz dokuz kırk arası yapması gerekiyor ki o vatandaş rahat bir nefes alsın, dua etsin, evini geçindirsin. Yani devlet memurunun aldığıyla asgari ücret, ücret bir değil. E, devlet memuru alıyor kırk, asgari ücret olmuş bugün on yedi buçuk. Yani yarın yirmi yapsalar, yirmi dört yapsalar yine yeterli değil.